Neyse burada düşerim ben.
Kitini
Ooo Burak.
Beni almazsan öleceğim.
Ulan.
Benim orada.
Var var.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Ananı satayım.
Ananı sikeyim.
İnan inan.
Elim ayağıma sikeyim. Sigara içiyorum.
Vur şunu Mert. Allah seni kahretsin.
Devam devam.
Eşek herif.
İndik mi? İndik mi? İnmedik
Yok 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 yok.
Bilmiyoruz ama anlamadım.
Mi? Lan! Kanka hazır mısın?
Değilim.
İniş yapıyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa.
<laughs>
Çok salaksın.
Çok güzel.
Ananı sikeyim.
Almanca. Lan kaldırmadı.
Kanka birini tuttum.
Lan
Lan salak mı? Bir olduğunu sen bu kadar rahat yapma. Yanlışlıkla gidelim. O ananı sikeyim do.
Koptum.
Geliyor.
Eyvah. <laughs> Kanka özür
Yemin ederim ki bak bu sefer boyum kısaldı bak yemin ederim ki.
İrem, Eğiliyorsun C.
E'ye basıyorsun, geri
<laughs>